Defne afiyet olsun, ne yapıyorsun? <laughs> Arkadaşlar merhaba. Biz bugün Defne ile Play doh dişçi setiyle oynayacağız. İçinden çıkan malzemeler. Defne, bak. Bu bizim maketimiz. Onun.
Bak bu çiçek var mı?
Aa, burada çürük var ve arkadaki dişleri yok. Hadi önce ona diş yapalım. Sonra da buradaki çürüğünü tedavi edelim, olur mu?
Tamam.
Diş yapmak için beyaz hamur ve diş kalıbı.
Ayam, ayam. Bilirim.
Evet, hamur alabilirim. Ver bakalım.
Kopayım ben.
Tamam, kopar da ver. Teşekkür ederim. Biraz buraya koyacağız. Biraz bu tarafa.
Hepsini bitirmişsin.
Ve sıkıca bastırıyoruz. Dişler hazır. Defne, hadi takalım dişlerini.
Ben tuttum.
<laughs> Tamam, sen tak. Aferin, bir de buraya. Bunları da koyalım. Şimdi bununla çürüğünü temizleyelim Defne. Gel beraber. Ah! Benim de dişime bakmak istiyorsun. Bakabilirsin. Bak bakayım var mı çürüğüm? Bak. Aa. <laughs>
Dişlerinizi fırçalayın.
Evet Defne, dişlerimizi her sabah ve her akşam fırçalamamız gerekiyor ki çürümesinler, öyle değil mi? Aferin, bu doğru. <laughs> Teşekkür ederim. Görüşürüz arkadaşlar.